Merhaba arkadaşlar. Bağışta bulunan Tom Hanks gösterdi. İşte plazma böyle bir şey. Eşi Rita Wilson ile mart ayında koronavirüse yakalanan ve gördüğü tedavinin ardından iyileşen Hollywood'un ünlü sinema oyuncusu Tom Hanks plazma bağışçısı olduğunu açıklamıştı. Hanks bağış yaptıktan sonra plazma torbasını işte böyle bir torba diyerek paylaştı. Evet, bizim gibi bu torbanın ne olduğunu bilmeyenler Tom Hanks'in bağışından sonra görebiliyorlar şu anda. Tom Hanks'i ve eşini görüyorsunuz. Çok zayıflamış olduğu belli. Evet. Eşi Rita, eşi Rita Wilson ile birlikte koronavirüse yakalanan ve tedavi sonucu iyileşen Oscar ödüllü aktör Tom Hanks çift olarak korona aşısı geliştirme çabalarına yardımcı olmak için kan ve plazma bağışı gönüllüsü olduklarını açıklamıştı. Evet, Tom Hanks'i görüyoruz arkadaşlar. Eşiyle koronavirüs ile mücadelede neler yapabileceklerini düşünürken plazma bağışına karar kıldıklarını söyleyen Hanks, bağışladığı plazmayı sosyal medya hesabında paylaştı. Evet, Tom Hanks'in bağışladığı plazma bu arkadaşlar. Evet, sarımsı bir renk de plazma bu şekilde korona hastalarına enjekte ediliyor ve iyileşiyorlar. altmış üç yaşındaki aktör bağışladığı plazma torbası fotoğrafını işte geçen haftanın plazma torbası. Böyle bir torba. Evrak işlerinden sonra şekerleme yapmak kadar kolay notunu yazdı. Evet, eşiyle e, beraber Hanks katıldığı bir e, Postcard programında koronavirüse karşı eğer bir aşı geliştirilmesi halinde bu aşıya esprili bir dille benim adım verilsin, Hank Kime adı verilmesini isteyeceğini söylemişti. Evet, Tom Hanks dünya çapında ünlü aktör, Oscar ödülü alan bir aktör ve büyük bir badireden geçmiş, koronayı atlatmıştı. Koronavirüsü kaptıktan sonra eşi Rita'nın kendisinden daha kötü olduğunu söyleyen Hanks, şu an iyiyiz. Grip gibi semptomlarımız vardı ama eşim benden biraz daha kötüydü. Çok yüksek ateşi vardı demişti. Evet. Tom Hanks ve eşi Rita Wilson on iki Mart'ta koronavirüs testlerinin pozitif çıktığını açıklamışlardı. Avustralya'da Elvis Presley konulu filmin çekimlerindeyken hastalanan çift bir süre ülkede tedavi gördükten sonra Los Angeles'taki evlerine dönmüştü.
Tom Hanks'e tekrar geçmiş olsun diyor. Şu anda koronavirüsle boğuşan, mücadele eden bütün koronavirüs hastalarına Allah'tan şifalar diliyorum. Allah'tan hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara edalar niyaz ediyorum. Arkadaşlar, bir haberimizin daha sonuna geldik. Başka videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ee, bol bol videolarımı izlerseniz çokça sevinirim. İsteklerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz ayrıca memnun olurum. Sağ, sağ kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun aziz dostlar.